Covid-19 salgınıyla birlikte oto yedek parça fiyatlarındaki artış müşteriler kadar esnafı da mağdur ederken sürücüler yüksek fiyatlardan dolayı araçlarının bakımını yapmakta zorlanıyor. Salgın süreciyle birlikte döviz kurunun artmasının halkı ve esnafı olumsuz etkilemeye devam ettiğine dikkat çeken Gaziantep'teki Oto Sanayi Sitesi esnafı, oto yedek parçaların çoğunun ithal olduğundan dolayı dövizdeki aşırı artışın oto yedek parçalarının fiyatlarının artmasına neden olduğunu ifade ediyor.
Şimdi biz geçen senenin 12. ayından bu yana 5-6 defa yağlara zam geldi. Hem de yani öyle az da değil. %10, %20, %25, %30 gibi. Şu anda biz birinci ayda aldığımız yağ 100 lirayken şu anda alıyoruz 300-330 liraya. Bu da mecburen tüketiciye yansıyor.
Son bir yıl içerisinde bize gelen parçalarda aralıklı zamanlar içerisinde 2 ayda 3 ayda bir %30, %40 bandında fiyat artışları oldu. Bu sürekli hale geldi. Yani 3 ayda bir %30'luk 40'lık bir zam geldi. Örneğin mesela motor yağında özellikle 2 ayda bir zamlar geldi. Daha doğrusu dışarıdan gelen bütün ürünlerin hepsi için geçerli bu. Artık zamma biz yetişemiyoruz. Müşteriye bunu anlatamıyoruz. İnsanlar bu konuda çok mağdur. Biz de hakeza. Aldığımız geçen yıl 100 liraya aldığımız malı şu an 250 lira bandında alıyoruz.
O zaten dövizle alakalı. Gelen parçacılara bir soruyoruz. Yedek parça niye arttı? İşte müşterilerden sıkıntı yaşıyoruz yedek parçadan dolayı. Parçacılar diyor işte dolar yükseldi, euro yükseldi, altın yükseldi. Bundan dolayı parçalar fiyatlar yükseldi diyor.
Müşteri mesela arabayı getiriyor, tamiri parçada zorluk çekiyor. Ödemede zorluk çekiyor. Ondan sonra iş zor.
Gelir yok, bir şey yok vatandaşta. Fakir fukara perişan. Yani bunu artık hükümetten mi kaynaklanıyor veyahut stokçulardan mı kaynaklanıyor onu da bilemiyoruz tabii ki.